Türkiye Büyük Finaline hoş geldiniz. Bu iki takım sezon boyunca gösterdikleri destansı mücadeleyle bu finale adını yazdırmayı başardılar. Fakat aralarından yalnızca bir iş World biletinin sahibi olacak. DenizBank İstanbul Wildcats, Fenerbahçe Espor.
Serini kaybettiler ama Holy Phoenix full canla ekstra kahramanlarla kovalamaya devam da düşecek burada.
Oli! Ya!
Dakika oldu. Araya giren bir fark var. Ve sonra Farfetch düştü. Devamında
Oli hiç yapamadı.
Var mı kronometre? Holy geldi ama yetmedi.
Fenerbahçe kovalıyor.
Seken atışlar çok fazla.
Çıkabileceğim mi?
Ne var bakayım? Okey. Bir şey oluyor.
Ben çıktım. Ben çıktım. Belki, belki yavaş Jinx'i stop başı var.
Bir daha gireceğiz.
Stop başı var.
Kovala.
Stop başı ver.
Holy çok nak. Nak Nako direnmeye çalışıyor, yeterli değil.
Holy!
Holy.
Türkiye Büyük Finali şampiyonu DenizBank İstanbul Wildcats!